Bu ne ya?
Nasıl?
Aşkım bu çok tatlı bir şey yani. Bunu kimse yemez ki.
Ay ben bunu kimse için yapmıyorum zaten. Orhan senin için yapıyorum.
Sperm sayısı için mi? Aferin sana.
Fazla gelmesin o.
O kadar. Fazla. O kadar iyi. Of, midem çok fena bulanıyor hayatım ya.
Ben sana dedim o kadar yeme diye aşkım. Sence işe yaramış mıdır?
Denememiz lazım.
Deneyelim.
Abi.
Ne?
Abi.
Ne oldu?
Çok kötü bir kabus gördüm. Çok korktum. Bu gece sizinle yatabilir miyim?
Yatamazsın.
Yatamazsın.
Yani Elif Sucuğum. Ya sen kocaman bir kızsın. Neymiş canım kabustan korkmalar falan.
Gel aşkım. Gel gel.
Kızım ne yapıyorsun ya?
Aşkım sus.
Hı?
Gel. Kay. Kay.
Gel, gel, gel.
Bana kabusunu anlatmak ister misin hayatım?
Ay yok yok. Kabus böyle gece gece anlatılmaz. Ben sabah suyu anlatırım.
Sen de her şeyi bil. Kabusa gelince kork. Aferin abiciğim. Aferin yani.
Anne?
Uy, Orhan ödümü koparttın. Ne bağırıyorsun?
Bağırmadım ki anacığım.
Ne işin var senin ha bu saatte ayakta? Yatsana.
Ya Elif suyu odasına yatırdım.
Uy, Elif Su'nun ne işi var sizin yanınızda?
Ya anlamadım ki kabus mu görmüş? Ne olmuş? Sen bizi bırak. Sen niye bu saatte ayaktasın?
Uykum kaçtı da.
Niye?
Sormadım Orhan, bilmiyorum. Hadi sen de uykunu açma, git yat haydi.
Tabii ben yatıyorum.
Hadi Allah rahatlık versin, haydi.
İyi geceler.
Hadi uşağım, hadi Allah rahatlık versin.
Sen de yat. Hadi Allah rahatlık versin, yat. Ne yapıyorsun hayatım?
Hiç. Öyle yaptığımız karışıma bakıyordum. Sen kimle konuşuyordun ya?
Annemle.
Annenle mi?
Hı.
Yatmamış mı hala?
Yatmamış. Uyku tutmamış kadını. Neyse canım. Hadi başlayalım biz.
Orhan dur.
Ne?
Annen oturuyorken olmaz. Nereye?
Orhan, ne oldu? Sen de mi uykun kaçtı?
Ya yok anacığım. Benim uykum kaçmadı da benim aklım sende kaldı ya.
Uy niye?
Ya niyesi mi var canım? Sen burada böyle otururken benim uyku tutmadı yani. Aklım kaldı.
Uy sen ananı mı düşündün? Sen ananı mı düşündün? Kurban olsun anası.
Hadi anacığım sen kalk yerine yat artık, tamam mı? Burada bir yerlerini arayacak şimdi sen.
Orhan benim hiç uykum yok uşum.
Niye?
Ha bu gece çayı çok kaçırdım. Hiç uykum yok.
Tamam oğluşun seni şimdi öyle bir uyutacak ki gel. Gel ben sana neler söyleyeyim, masallar anlatayım.
Uy ben çocuk muyum, bebek miyim Orhan?
Ya anacığım senelerdir böyle uyumuyoruz zaten, gel. Yat oğluşunun kucağına. Ha? Oğluşun sana ninni söylesin. Hadi.
Hoşuma gitti de dur.
Ha.
Heh.
Ya bak bir de ninni de söyleyeyim sana.
Heh.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana.
Bostana.
Kov bostancı danayı. Anacığım uyur musun? Kov bostancı danayı.
Orhan! Orhan!
Uy! Abi!
Saat kaç?
Uy bir Orhan.
Dayı!
Ulan sen hala hazır değil misin?
Dayı ben şey ya.
Ulan sen ne biçim adamsın da? Dün gelmedin. Bugün hala hazır değilsin. Ulan ben de sana güvendim. Tekneye yedek adam almadım ben.
Dayıcığım dün benim önemli birkaç işim vardı. Onları hallediyordum. Ben hemen hazırlanayım.
Ulan tamam ya, tamam. Sen ne işin varsa işini hallet. Haydi bakayım. İşi varmış.
Ama sürekli bana bağırıp çağırıp duruyor ya.
Sus, cevap vermeden. Abi kahvaltı etmeyecek misin?
Etmeyeceğim.
Aşkım, günaydın. Ne zaman kalktın?
Günaydın.
Ya oo. Ne bu surat ya?
Yok bir şey.
Hayatım nasıl yok bir şey? Bayağı trip atıyorsun şu an.
Orhan, ben bizim için çabalayıp durayım.
Ha?
Aktarlara gideyim, uğraşayım. Sen ne yap? Annenin koynunda uyu.
Ya hayatım sen demedin mi yat annenle diye?
Demedim Orhan, demedim.
Ya tamam canım tamam uzatma. Bak kahvaltıya kadar zamanımız var. Değerlendirsek mi?
Oldu canım.
Sen bir geçsene şöyle.
Orhan! Orhan!
Ne?
Uşum iki ekmek kap da gel. Haydi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.